Nar mevsimi geldi. Sevgili seyirciler, narların güzelliğine bakın. Çarşıda, pazarda, markette artık vitrinlerde narları görüyoruz. Nar suyu da çok faydalı. Faydalarını saymakla bitmez sevgili seyirciler. Türkiye'de bir nar cenneti. Ondan dolayı bol bol hem kendimiz içelim, hem çocuklarımıza içirelim, hem sevdiklerimize içirelim. Burada kuzu pirzolalar. Efendim hemen şöyle çeviriyorum. Streç film ile kaplamıştım. Sevgili seyirciler şöyle açıyorum. Evet açıldı. Kurumasın, canlılığı kaybolmasın diye bu çalışmayı gerçekleştirdim. Pirzolanın fiyatı oldukça pahalı. Bundan dolayı arkadaşlar pirzolayı kişiye bir kalem olarak vereceğim. Yani tek hamlede bir pirzolayı bitirmiyoruz. Böyle 3-4 hamlede yavaş yavaş buradaki sevgili seyirciler 12 kişilik pirzola olacak. Patlıcan beğendi üzerinde dilim dilim kesilecek. Önce fırınlanacak, sonra dilimlere bölünecek, dizilecek. Üzerine de şöyle kırmızı bir sos dökülecek. Özel sosuyla, özel lezzetleriyle Yeşil Elma başlıyor sevgili seyirciler. Haftanın son günü, günlerden cuma gününde efendim aşçınız Oktay Usta neler pişirecek acaba? Patlıcanlar gelmiş, kuzu pirzolalar gelmiş sevgili seyirciler. Acaba nasıl bir yemek olacak? Şöyle beğendi üzerinde pirzola diyoruz sevgili seyirciler. Pirzoladan sonra kıymalı, bol soğanlı, baklava giller gibi olan bol katlı, sonra rulo yapılmış, dilimlere bölünmüş katlı bir börek. Light'tır. Herkese göre denk efendim özel lezzettir. Geliyoruz şimdi fırında özel bir yemeğimiz var. İçerisinde hiç et yok burada. Mısırı bezelyesi mantarı olan şöyle fırında sebzeli bir erişte. Light dedikten sonra ama buradaki gerçekten light olacak sevgili seyirciler. Efendim salatamızda ıspanakları yıkadıktan sonra kurutucudan geçirdik. Şu anda ısıdan etkilenmesin diye streç filmle üzerine kaplamış durumdayız. Domatesi, kırmızı soğanı, acı biberi ve zeytini ile birlikte kırmızı soğan, limon, zeytinyağıyla özel bir salatamız olacak. Geliyoruz son tarifimize. Mevsim mandalina mevsimi. Sevgili seyirciler, mandalina ile şöyle özel bir cheesecake hazırlamak istiyorum. Hemen cheesecake'le başlayacağım çünkü programın sonuna yetişmesini istiyorum ondan dolayı.
Konuk kendi
<laughs> Konuğumuz için bak, konuğumuz için peçeteyi yine koymamışım, görüyor musunuz? Hemen peçeteyi alayım, hazırlayayım. Sevgili seyirciler, şimdi efendim Oktay Usta yemeklerini birazdan hazırlayacak. Efendim? Öyle mi? Efendim bu lezzetler, bu lezzetler muhteşem tatlar sevgili seyirciler. Herkesin özel beğeneceği tatlar olacak. Efendim biz şimdi Konuğumuzu davet edelim sevgili seyirciler. Yeşil Elma'da haftanın son günü, günlerden cuma günü, ama konuğumuzu davet etmeden önce konuğumuz için Ayhan Ustam ev yapımı cevizli baklava hazırlamış, göndermiş bize. Bize İzmit'ten, hem de yeni fırından çıkmış, dumanı üzerindeydi, üzerinden dumanlı bile yeni yakaladık. Getiriyorum. Evet. Sevgili seyirciler, şimdi dolaba gidiyorum. Dün Hüseyin Ustamızı ağırlamıştık. Bize efendim tatlı hazırlamıştı. Çok özel meyveli, yemişli pudingler hazırlamıştı. Onu da şöyle alalım. Heh. Efendim çifte tatlımız oldu. Sevgili seyirciler, şimdi zaman konuğumuzu davet etme vakti geldi. Efendim daha önce mutfağımızla ve tezgahımızla tanıştı. Yani hem de çok kez tanıştı. Antrenmanlı sevgili dostumuz Çiçek Dilligil geliyor. Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz. Çiçek Hanım, nasılsınız?
Efendim çok iyiyim.
Şuradan geçerken böyle bir şey yaptınız ama. Böyle geçerken gösterişli geçtiniz. Böyle gözümden kaçmış değil.
Evet, bugün benim için bir irade günü olacak.
İrade çok önemli.
İrademin ne kadar sağlam olduğunu bugün kendi kendime ispat edeceğim. Yani orada sayarken bu kadar olmaz dedim. Tamam, hani böreğe alışığım dedim.
Hı hı.
Zaten ben gelmeyen önce kesin bir açılacak, yoğrulacak bir şey gelir. Ben her geldiğimde yaparım.
20 kat. 20 kat olacak inşallah.
Ha, şahane olur ama yani cheesecake dünyada en sevdiğim tatlı.
Evet.
Onunla burada tabii.
Yağsız olacak, merak etmeyin. Yağsız bir cheesecake inşallah.
Benim böyle bir şey yani bunlar mümkün değil tabii. Ben yardım edeceğim. Bütün stüdyoya ellerimle yedireceğim. Ve sadece uzaktan seyredeceğim her şeyi.
Çiçek Hanım.
Bir ıspanak yiyeceğim ama.
Efendim önce size maşallah diyoruz. Çok güzel kilo vermişsiniz.
Evet. Daha işte gidiyor.
Bu yöntemi filan detayları inşallah birazdan konuşacağız.
Tabii.
Şimdi size bir bu iki tatlı sunumunu gerçekleştirdim.
Hı hı. Evet. Onlar sunum olarak devam edecekler hayatımıza.
İçecek hiç tatmayacak mısınız? Peki çay kahve içecek ne alırsınız?
Kahve içerim mesela.
<laughs> Tabii, hayır. Efendim sütlü sütsüz Türk kahvesi, ecnebi kahve.
Çok teşekkür ederim. Sadece şimdi suyla başlasam da sonra aralarda bir yerde olsa.
Allah!
Olmaz mı?
Allah yardım ediyor. Afiyet olsun efendim. Şifa olsun. Su çok faydalı.
Su şahane bir şey.
Günde ne kadar su içiyorsunuz?
Çok su içiyorum günde ama öyle yani 5 litre 6 litre bilmem litresini öyle 1,5 litre falan. Ben yeşil çay da içiyorum yanında.
10 bardak var mı?
Meyveli falan yeşil çaylar oluyor.
Var var, yeşil çay.
Ay şahane işte.
Yeşil çay yapayım mı size?
Çok mutlu olurum.
Tabii efendim, yeşil çayımız var. Biz de sabah yeşil çayımızı içtik. Güne öyle başlıyoruz.
Bir tane de bunun bir hapı var, yeşil çay hapı.
Hapı da mı çıktı?
Evet, çok yakın bir arkadaşım onu önerdi bana. O da içiyormuş.
Allah Allah.
Mesela bir tane haptan günde 6-7 bardak içmiş gibi oluyorsunuz. Tamamen bitkisel, yani %100 bitkisel. O da çok başarılı.
Tamam.
Bu yeşil çay hem temizlik yapıyor hem de bağırsakları iyi çalıştırıyor biliyorsunuz. O yüzden pek yararlı kendisi.
Tamam. Günlük kaç tane içersiniz yeşil çay?
İşte o hapı içince bir tane içsem yetiyor.
Bir tane.
Bazen 3 tane içiyorum. Ya hiç bilmiyorum ki öyle. Şimdi benim bu yaptığım diyetlerde şey var.
3 fazla gelebilir. Çiçek Hanım, 3 fazla gelebilir.
Diyette. Öyle mi?
Tabii.
Neden?
Yani ben işte herkes bildiğini dostlarıyla paylaşıyor.
Evet, neden?
Fazla diyor uzmanlar. Bir günde 3 tane şey diyorlar. Bitki çayı fazla gelir diyor.
Aa, bunu hiç bilmiyorum.
Tabii. Böbrekleri yoruyormuş.
Öyle mi? Ama şimdi şöyle bir şey var.
Filtre yapmak zorunda kalıyormuş. Su içmek lazım.
Benim yaptığım diyet biraz böbrekleri zaten az çalıştıran bir diyet. Çünkü protein ağırlıklı çok fazla. O yüzden de yumurta yiyorum.
Yumurta mı yiyorsunuz?
Et ve balık ve tavuk yiyorum. Light olmak şartıyla süt, beyaz peynir, yani bütün proteinleri sınırsız.
Allah Allah. Bir dakika efendim, benim iyice kafam karıştı. Bu nasıl bir diyet böyle, et balık yiyorsunuz?
Ama protein yaktırıyor zaten. Fakat meyve yok, sebze yok. Sebze sonra giriyor. Yani şimdi sebze giriyor.
Çok değişik bir diyet. Bir dakika.
Peki.
Biraz yavaş yavaş ben burayı algılamaya çalışayım.
Tamam.
Ne bileyim, hep diyetlerde sebze sebze olur. Burada sebzede
Bunda tam tersi. Bakın ne diyorlar biliyor musunuz? Doğada şöyle bir diyorlar. Hayvanlara bir bakın. Hangi hayvanlar daha fittir? Mesela yeşillik yiyen hayvanlar, işte inek. Değil mi? Ondan sonra koyunlar, hepsi duruyor.
İnekler çok fit ya.
Oysa ki et yiyen hayvanların hepsi hem çok fit hem çok hızlı hareket ediyorlar.
Allah Allah.
Yani bunu öneriyorum.
Yani aslanı mı örnek alacağız yani? Nasıl olacak?
Aslanı örnek alın, akbabalara örnek alın, uçanlara örnek alın.
Çiçeği örnek alalım. Çiçeği çok...
Hangisini ot yerken gördünüz?
Oy, iyice kafam karıştı. Ben örnek getirdim.
Ben çok fena yani et yiyorum artık, anlatabiliyor muyum?
Bir dakika. Ama sanki biraz şey...
Benden korkun. Et, sınırı yok etin.
Yalnız şey diye duymuştum.
Ay.
Çok et yemek de böyle insanı hırçın yapar filan ama tabii.
Ben zaten etten çok balık ve tavuk kısmında, özellikle balık zaten çok severdim. Şimdi iyice mutlu oldum. Bunu değiştireceğim, korkmayınız.
Tamam. Sevgili seyirciler, şimdi konuğumuz hazırlanırken biz ilk tarifimiz cheesecake olacak. Yönetmenimizden rica edelim. Konuğumuzun da çok sevdiği bir tatlı olduğu için hemen işe biz cheesecake'le başlayalım Allah'ın izniyle.
Ya ya.
Ondan sonra diğerleri tıkır tıkır gelecek.
Yarın yersiniz onu soğuk soğuk. Cheesecake soğuk yenir.
Ya bugüne yetiştirmek için yapıyorum çalışmayı zaten.
Bugün. Peki tamam.
Buyurun gelsin listemiz.
<laughs> Buyurun.
Fırınımızı 160 ayarlıyorum.
Efendim, mandalinalı cheesecake.
Buyurun Sayın.
Ben bunu limonlu, ben pek mesela sevilir.
Limonlu da çok.
Bunun içine limon koysak da aynı şey olacak mı?
Olur.
Tamam, cheesecake fix bir şey aynı.
Olur.
O zaman ne geliyormuş?
Buyurun.
Bir paket yulaflı bisküvi, 50 gram tereyağı, dolgu kreması için bir su bardağı toz şeker, yarım kilo süzme yoğurt, bir su bardağı krema ve 4 yumurta.
Heh.
Sosu için de bir çay bardağı toz şeker, yarım kilo mandalina, 2 çorba kaşığı nişasta. Gerçekten evde bulunan şeyler. Yani hani şey değil, öyle laf olsun diye değil.
Evet evet. Yani bir de
Gerçekten evde bulunan.
değil, direkt uygulamalı.
Bazen öyle denir yani. Evde bulunan şeyler hep ya da önceden hazırlamış olduğumuz Bir de o var, ona deliriyorum.
Ya şimdi Tabii mesela... <laughs>
Önceden hazırlamış olduğumuz kek, buyurun. O zaman niye önceden hazırladım? Burada hazırladı, göreyim. Değil mi?
Evet, işte mesele orada. Bütün işin püf noktası ve detayları yapacağın malzemeyi ortaya getireceksin ve sıfırdan başlayacaksın, sonuca gideceksin.
Oktay Usta makyajınız fazla kaçmış biraz.
Yapmayın. Gerçekten mi?
İtiraf ediyorum. Evet. Oktay Usta normalde, şimdi onu açıklayalım. Bütün seyirciler hani buradaki spotların altında ister istemez bizim yüzümüze bir şeyler sürmemiz gerekiyor.
Karnım ağrıyor.
Hani biz bayanlar bunu biraz abartıyoruz. Zaman zaman savaş boyası haline de getirebiliyoruz ama erkeklerin de mecbur bir pudra filan sürüyorlar. Terliyor, işte ışıklar patlıyor, sağlıksız görünmesin diye. Oktay Usta hep kendi yapıyormuş bu işi. Çok arada derede makyöz arkadaşı bırakıyormuş kendini. Bugün de makyöz arkadaşa emanet ettirildi zorla içeride. Ve fakat <laughs> sonuçta Oktay Usta'ya <laughs> bayağı bir boya sürülmüş galiba.
Zorlama var. Çocuklarımın rızkı için.
Ha?
Gerçekten mi ya? Ben çok da boya olduğu zaman şey oluyorum, kendimi rahatsız hissediyorum.
Öyle diyorum zaten, bir ton bir şey var suratında.
Yani evet şey oluyor, işe konsantrasyonlarım falan biraz şey yapıyor. Ama makyajcı arkadaşım Özlem Hanım da galiba benden intikam almak istediği gibi geldi bana. Yani kendi baskı altında da oturunca sandalye sağlı sollu maşallah fırçayı habire vurdu yani.
Çok şık olmuş, çok şık. İyi olmuş, sağlıklı sağlıklı olmuş.
Yapma kardeş etme de çoluğumuz çocuğumuz vardık ama eline bir düşmeye göre. Yani ben...
İkinci bölümden sonra da Oktay Usta'nın rujundan bahsedeceğim.
Efendim biz siz keklemek istediğiniz değil mi? Mandalinalı.
Olur, mandalinalısı varsa bilmiyorum, öğreniriz artık. Yani çilekli ruju bile gördük de.
Ben parçalayıcı çıkardım da yok yok estağfurullah.
Beni mi parçalamak için?
Bisküvileri parçalamak için.
Peki.
Uy.
Aha, işte. <laughs>
Evet biz tabii eşim, evet işime bakayım ben. Bundan bahsettiniz değil mi efendim? Heh. Sevgili seyirciler, şimdi burada bisküvilerimizi hemen parçalayıcının içerisine alıyoruz.
Evet, ben bu arada bir eldiven takayım.
Tamam, buyurun Çiçek Hanım.
Evet.
Sevgili seyirciler, biz burada yulaflı bisküvi seçtik.
Şahane.
İsteyen kepekli, ondan sonra çeşit çeşit ama şey var. Bisküvi çeşitleri var.
Çok var, evet.
Herkes sağlık durumuna göre onlardan bir tanesini.
Ben şimdi yulaf kepeği diye bir şey var.
Kim kepeği?
Onunla yulaf kepeği.
Allah Allah, bir yaşıma daha girdim.
Evet, yulaf kepeği.
Yulafında kepeği mi varmış?
Yulaf kepeği diye böyle bir un gibi bir şey ama birazcık tozlu bir un. Onunla zaten bir krep yapılıyor her gün benim bu diyetimde.
Öyle mi?
Yahut da ondan 2 kaşık alırsanız bir hem direnç, vücudun direnç sistemini çok sağlam tutuyor. Hem de aynı zamanda çok yararlı bir şey.
Allah Allah, ben böyle...
Anında gitti şahane.
Bak anında görüyor musunuz? Anında gidiyor, efendim hazır hale geliyor sevgili seyirciler.
Evet.
Buranın içerisinde ben diyorum ki ayrı bir kap kirletmeyelim.
Tabii, ne yapayım?
Hem de su, sabun, zaman israfı.
Yağ mı koyacağım?
Orada diyorum acaba yağ ile bisküviyi orada karıştırabilirsek.
Yağ koyayım mı içine? Tabii, tamam.
Sevgili seyirciler anında bu jet hızıyla erittik.
Burada erittiniz bu yağı, değil mi?
Ondan sonra orada harmanlıyorsunuz. Elinizde rahat olun.
Tamam.
Karıştırıverin. Sıcak mı ya?
Yo yo yo.
Çünkü bir bağırma gelmedi ondan dolayı.
Yok. <laughs> Ilık.
Yani normalde sıcak olsa bir insan canı yanınca anam diye bağırıyor mecburen.
Değil mi?
Canı yanıyor. Şöyle hamur yoğuru gibi yoğuruverelim efendim. Basit zaten, kolay. Evet sevgili seyirciler, şimdi iç dolgusunu hazırlıyoruz. Burası çok önemli.
Hı hı.
Süzme yoğurt.
Hı.
Yoğurdun faydalarını herkes biliyor.
Tabii.
Yani sağlığımız açısından uzun yaşayanlar hep yoğurt tüketmişler.
Ha, yoğurt, tereyağı falan diyorlar. Tereyağı kısmı biraz korkutuyor ama.
Yok, korkmayın. Tereyağı da çok hoş. Yani bu korkulmayanlar alanında yer alıyor.
Mis gibi koktu tereyağı ve yulaf.
Ha.
Şey.
Tamam, dökelim şimdi oranın içerisine.
Tamam.
Zemin oluşturalım orada.
Aman ne olacak, ne güzel işte, ben de kokudan yararlanırım.
Tabii tabii tabii, bir şey olmaz.
Ha.
Ha. Ha, her şeyin bir kolaylığı var.
Değil mi? Evet.
Şimdi güzel önce yayın, sonra tabanda sıkıştırıverin.
Yayıyorum.
Taban oluşturuyoruz. Sevgili seyirciler, burada bisküvi tereyağıyla karıştırılıyor, bir taban oluşturuluyor.
Bunun altındaki yağlı kağıt mıdır?
Yağlı kağıt koyuyoruz. Çünkü oradan ayrılması zor olur.
Hı hı.
Tabağa geçişinin de kolaylığı açısından.
Peki.
Sevgili seyirciler, yarım kilo yoğurdun üzerine bir su bardağı toz şeker döküyorum. Eğer isterseniz şeker miktarını çok bulduysanız azaltabilirsiniz. Ben bundan olmadı bu iş. Bununla dünyada olmayacak, öyle görünüyor.
Benimki oldu galiba vallahi.
Heh, şöyle köşelere doğru sıkıştırıverelim.
Evet.
Buranın üzerine efendim bir bardak krema. Bu şekersiz krema.
Bildiğimiz şey krema. Hı.
Süt kreması.
Evet.
Heh.
Kutuda satılanlardan hani.
Kutularda satılan, süt reyonlarında satılıyor.
Evet, marketlerde buluyoruz onları.
Ondan döküyoruz çünkü başka yağ yok içerisinde.
Hı hı.
Heh, ondan dolayı.
Buradaki tereyağını saymıyoruz tabii, değil mi?
O yağ zaten bir kaşık.
Hı. <laughs> Ah, o bir kaşıklar, bir kaşıklar.
Bir kaşık. Buyurun efendim, hadi size zahmet olacak.
Rica ederim.
Heh.
Bunu değiştireyim mi?
Sevgili seyirciler, yok yok gerek yok.
Peki yağlayabilirim bunu o zaman.
Tabii yağlayabilirsiniz.
Peki tamam.
Efendim şimdi burada yoğurt, krema, şeker üçlüsü. Buranın üzerine 4 tane çat çat yumurta geliyor.
İşte yumurta geliyor.
Köy yumurtası bunlar. Bu yumurtalar köy yumurtası.
Şahane. Ay, çok güzel.
Bak güzelliğe bak.
Renginden belli.
Ya kara tavuktan beyaz beyaz yumurta. <laughs> Rabbim ne güzel yaratmış. Bunu yumurtlayan tavuğu ben tanıyorum. Kara tavuk bu. Ama yumurtası beyaz.
Allah Allah.
İlginç ama değil mi? Mesela